Kayıtsız telefonu şimdi açacağız arkadaşlar. İlk başta ne yapacaktık?
Şebeke nasıl gelir?
Şebeke, şu an şebeke yok zaten.
Bakın, şebeke yok.
Şimdi sim yok, ayrı konu da şimdi sim takacağız. Zaten şebeke yok. Bu kayıtsız olduğu için şebeke yok bunda. Şimdi şebekeyi getireceğiz buna. Telefonu aç kapa yapacağız. Bu işlemi dikkatlice izleyin. Hiçbir aşamayı kaçırmayın. Bu şekilde yapınca şebeke geliyor zaten. Denenmiştir. Şimdi yapalım. Ne yapıyorduk?
Telefonu kapatacağım.
Telefonu kapatıyorduk.
Ses düğmesiyle bas. Beraber, ses düğmesiyle beraber.
Resetli, resetliyoruz yani. Bu şekilde
Kapat.
kapatıyoruz.
Hı hı. Çizgiyi kaydır, kırmızıyı, o üsttekini kaydır. Dur dur. Aç şimdi telefonu. Şey, hadi takmadan aç.
Hattı takmadan açıyoruz şu an. Şimdi ne yapıyorduk?
Telefonu hat takıyoruz.
Telefona hattımızı takıyoruz. Şimdi
sıfır altı on. on dört.
sıfır altı on dört. Şebeke geldi şu an. Türk Telekom.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an şebeke geldi. Kapatıp açınca şebeke geliyor. Deniyoruz.
Kendini yaptım.
Evet. Şu an bu telefon kayıtsızdı. Şimdiye kadar İMEİ çekmiyordu. Çekmediği için farklı telefona takılmıştı. Ondan dolayı sim kartı takılı değildi. Şimdi şebeke geldi. Telefonu aç kapa yapıyoruz. Şebeke geliyor. Bu süre altı ay uzatıyor zaten. altı ay uzadıktan sonra hakkını tekrar aynı şey, işlemi yapınca sim kartının şebekesi tekrar gelecektir.
İyi günler.